İşte bu.
Merhaba. Yeni dünyaya hoş geldin.
Nerede?
Neredesin? Nereye kaçtın?
Hayır.
Seni yok edeceğim. <laughs> Neredesin?
Hayır. Hayır. Beni bulamayacaksın. Hayır, git buradan.
Nereye kaçtın?
Git.
Yakınlardasın. Benim kulağım keskindir. Seni duyabiliyorum. I see you.
Sen çok kötüsün.
Ve ben kötü değilim. Sadece birazcık güçlüyüm. Acaba evine mi saklandı? Acaba?
Hayır, orada değilim. Oraya sakın bakma. Hayır.
Tamam, o zaman oraya bakacağım.
Hayır. Girme. Hayır.
Neredesin? Hey, beni kandırdın. Beni kandırdı. Yok. Burada bir yerde olmalısın.
Hayır, git buradan. Git.
Hayır, burada değilsin.
Hayır, seni görebiliyorum. Git, uzaklaş.
Nasıl?
Uzaklaş çabuk.
Tamam. Sadece dost olmak istemiştim.
Dost mu? Emin misin?
Kırdıysam özür dilerim.
Çıkarsan bana zarar vermeyecek misin?
Hayır.
Sana güvenmek istiyorum ama güvenemiyorum. Tamam. Buradayım.
İçimdeki güç. Kaç! Neredesin?
Hayır, kaç.
Oradasın. Seni gördüm.
Hayır.
Seni gördüm. Aa, da buradasın.
Hayır.
Gel bakalım. Tuttum elimden. Gel bakalım.
Aa, hayır. Görünmez iksiri.
Neredesin?
Kaçtım.
Hayır, elimden kaç.
Ah, ah, ah. Hey! Neredesin? Şu anda benim. Neredesin? Hey! Burada mısın? Şu anda ben kendimim. Tamam. Nereye çıkıyorsun? Nereye çıkıyorsun? Nereye çıkıyorsun? Neyse. Sponsorluk değildir. Merhaba. Yeni dünyama hoş geldin. <laughs> Niye yukarı çıkıyorsun? Niye? Niye? Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Aksilik oldu. Niye yukarı çıktın? Neyse. Hey. Bana ses verirsen sana bir şey bir zarar vermem. Ben şu anda iyiyim. İyi değil. Yalan söylüyor. İyiyim. Yanıma gel.
Gelmeyeceğim. Git buradan.
Hah. Niye blok koyuyorsun? Benim köyüm.
Çünkü kendimi öldüreceğim.
Benim...
Atlayacağım. Senden de kurtulacağım.
Hayır.
Ah, hayır.
Öyle bir şey yapma.
Senin yüzünden ölmeyeceğim. Ve atlıyorum. Hayır. Aa, aa.
Neredesin? Ah, iyi misin? Hey! Hey! Hey, iyi misin?
İyi değilim.
Neredesin?
Gel.
Nereye atladın?
Suyun oradayım. Setlerimi giymiştim. Ah.
Hah, suya atlamışsın iyi ki.
Ah, ah, ayağımı vurdum. Ah.
O kadardan bir şey olmaz.
Hayır.
Kız diye demiyorum ama biraz zarifsin.
Hayır, şu taşa vurdum. Ah.
Ha, tamam.
Ah, taştan sektim de suya girdim. Ah. Ah.
Eyvah.
Bana karpuz verir misin?
Karpuz mu?
Ah.
Tamam vereyim. Nerede? Ha, tamam. Benim sınırsız envanterim vardı. Bu arada yine de dikkat et, her şey olabilir. Al bakalım. Al. Köyler zaten topladığı yemekleri bana veriyor. Oraları sen boşuna toplamana gerek yok. Tamam.
Tamam.
Şimdi ne istersin? İstiyorsan bu köylülerin halkı olabilir. Bir dakika.
Efendim?
Sen zaten buranın halkıydın. Değil mi?
Evet.
Ben şimdi hatırladım.
Neyi?
Onu.
Kimi?
Seni yemeyi.
Hayır, görünmezlik.
Nereye kaçtı? Of, yine başaramadım. Bir dahaki zamanda tekrar geleceğim. Hey. Özür dilerim. Ben iksirimi unutmuşum. Bunun için bir iksir tasarlamıştım. Yıllar yıllar önce resmen. Burada sandıklar var. Şu iksiri iç. Bir dakika, iç şunu doğru düzgün. Her gün düzenli olarak bu hapı ve nerede o?
İksir mi hap mı?
Ya iksir, ben hap diyorum. Bir de şunu düzenli olarak içiyorum. Bir de şu da vardı sanki, bir bakayım.
Ben kendimi obsidyen hapishaneye hapsettim. Lütfen beni buradan çıkartma.
Niye?
Yoksa bana zarar verebilirsin. Ama buraya sandık, yiyecek ve crafting table koyman lazım. Ben eşyaları sana vereyim.
Neredesin?
Hapishanedeyim.
Hapishaneye niye girdin? Ha doğru, bizimki hapishaneye bakmaz. Ama şu anda iyiyim, sıkıntı yok, ilaçları içtim.
Tamam, atıyorum. Şunu al. Şunu al.
Tohum almama gerek yok.
Şunu al.
Şunu al.
Tamam.
Dur bekle, daha bir sürü şeyim var.
Boş ver sen onları. Bir dakika, ben hemen geri geliyorum.
Dur, bu ne? Bu harita. Haritaya bakmam lazım.
Ne haritası o?
Bilmiyorum. Bak.
Bir dakika, bana bir versene.
Dur bekle. Ben neden koyamıyorum? Dur.
Bana bir versene o haritayı.
Bu köyün haritası. Ama diğer köy gözükmüyor.
Bir versene bana onu.
İşaretleyeceğim. İşaretleyemiyorum.
Nereyi?
Evimiz olarak işaretleyeceğim. Yapamıyorum. Haritayı atayım, dur bekle.
Bakalım buranın haritası mıymış orası?
Pardon, karpuzu attım.
<laughs> Karpuzu niye attın? Ben alamıyorum karpuzu da. Neyse, kırıp alayım. Hadi at.
Attım.
Tamam.
Karpuzu bana at.
Hı, tamam. Şöyle gireyim de.
Hadi ben kıramıyorum.
Attım.
Dur bekle. Balkon. Tamam.
Neyse, ben birazcık etrafı dolaşacağım.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.